Günaydın. Ya iki gündür niye etrafı kimse toplamıyor? Ortalık savaş alanı gibi.
Çünkü sayende savaştan çıktı.
Ay yani bunda senin hiç suçun yok Selda.
Kim toplayacak peki?
Tabii ki sen. Yaptıklarının cezası bu. Ayrıca bu da sana bir ders olsun. Bir insanın olmadığı bir şey gibi kendini göstermek istemesi çok yanlış. Neysen o olmalısın.
Yine başladın Melda. Senin için o zaman estetik yaptırmak yanlış bir şey mi? Hı? Değil. Her kadının olduğundan güzel görünme hakkı var. Bu olduğundan farklı görünmek değildir. Bu gerçekte olman gerektiği gibi görünmektir. Ya?
Ay Selda, senin şu 3 günlük tatile gidişin hepimize yarayacak. İnan.
Sen bakma Melda halanın böyle dediğine. Aslında için için nasıl estetik yaptırıp benim kadar güzel olmak istiyor bir bilsen. Ama estetik bilimi henüz o kadar gelişmedi.
Ya Selda hala sen tatile mi gidiyorsun?
Bu son olaylar beni çok bunalttı be Ayşegül. Hani bir süre uzaklaşayım da kafamı dinleyeyim diyorum. Gel bakayım sen şöyle. Sen neden sahte kimlik çıkartmaya ihtiyacı duydun?
Melda halama söylemeyeceğine söz ver söyleyeyim.
<laughs> Ayıp ettin Ayşegül, söyler miyim hiç?
Ya ben bara gidip Selim'i basmayı düşünüyordum.
Ve onun için de 18 yaşını doldurman gerekiyordu.
Evet ve sahte kimliğim olmasına rağmen tipim 18'i göstermediği için içeri almadılar beni. Sence ben çok mu küçük gösteriyorum?
Ne yazık ki öyle Ayşegül.
Ya ne olurdu sanki 18 yaşında gösterseydim?
Bir kere erkeklerin daha fazla ilgisini çekerdin.
Sahiden mi?
Tabii. Çünkü erkekler böyle olgun kadınlardan hoşlanır. Kadın kadın olan kadınlardan. <laughs>
Yani Tuğçe gibi. Biliyor musun? Okuldaki herkes onu en az 18 zannediyor. Acaba Selim de olgun gösteren kızlardan mı hoşlanıyordur dersin? Sırf bu yüzden ben Selim'i elimden kaçırırsam?
Ayşegül'cüm dert ettiğin şeye bak. Olgun görünmek senin elinde. Makyaj denen bir şey var ve ne kadar şanslısın ki makyaj ustası bir halan.
Nasıl yani?
Sana tatile çıkmadan önce son bir kıyak yapayım. Yürü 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 yürü. Gel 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 benimle gel. İşte bu kadar. 5 dakikada 18 yaşında oluverdin işte.
<laughs> O zaman ben de okula gideyim. İyi tatiller canım.
Ay. <laughs> Bye bye.
Bay bay.
Ay ay, erkekler sana bayılacak Ayşegül. Benim neyim eksik?
Ya niye inanmıyorsunuz ya? Vallahi billahi tam karşımızda duruyordu. Vallahi billahi.
Kaplan.
Hayır aslan.
Kaplan.
Hayır aslan.
Kaplan.
Hayır aslan.
Tamam aslan kaplan yani bizim böyle bildiğimiz Afrika'da yaşayan büyük kedi. Ha?
Ay saçmalama Toygar. Ya Afrika'da yaşayan aslanın bizim okulda ne işi var? Bu İstanbul'da yaşayan aslan.
Belki tatile gelmiştir yenge.
Sizsiniz yenge.
Tuğçe sonra ne oldu?
Sonra bize buralarda bir kasap olup olmadığını sordu. Biz de yok deyince o zaman sizin de karnımızı doyuracağız dedi. Evet. Ne sırıtıyorsunuz? Ya Toygar bir şeyler yap, kurtar bizi bu aslandan.
Yapacağım yapacağım. Sizi rahat bırakacak, merak etmeyin kızlar.
Ne yapacaksın?
Şey yapacağım. Böyle Toygar, Fethi, Naci, Tofena aile kasabı açacağım. Eti bizden alacak, size de dokunmayacak. <laughs>
Bu Ayşegül ne olmuş böyle?
Muhteşem olmuş.
Kızlar doğru tuvalete, makyaj tazelemeye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.